Sevgili seyirciler, bazı firmalar bir süredir kargolarını kokulu ambalaj ve kutularda göndermeye başladı. Yapılan bir araştırma bunun nedenini ortaya koyuyor. Kokunun beyinde yarattığı sinyalleri ölçen araştırmacılar güzel kokan kargo paketlerinin satışları artırdığı sonucuna ulaşmış. Gelin bakalım detaylarına.
İki kargo şirketinde denk geldi. Poşet açarken çok güzel bir koku. Daha mutlu açıyorum mesela o poşeti.
Plastik kokusuna göre kesinlikle daha iyi.
Naylon kokusunu sevmiyorum. Kokulu gelmesi tercih edilebilir.
İşte tam da bu yüzden bazı firmalar kargolarını artık kokulu ambalaj ve kutularda göndermeye başladı. İzmir Ekonomi Üniversitesi'nde de o konu üzerine araştırma yaptı uzmanlar.
Kokulu durumda zevk ve uyarılma tepkisi %90 oranında kokusuz duruma göre daha başarılı çıktı.
Gazete ya da saman kağıdı kokusundan ziyade güzel bir koku insanın hoşuna gider.
Tam da bu yüzden yapıldı araştırma. Katılımcıların beyin sinyalleri ve heyecan seviyeleri ölçüldü.
Bu çalışmayı yaparken EEG sinyallerinin koku karşısındaki tepkilerini ölçtük.
Önce koku sıkılmamış paketler koklatıldı katılımcılara, sonra da kokulu olanlar.
Kokulu her zaman daha fark ediyor. Daha mutluluk veriyor.
Karar verme sürecinde duygusal etkenler çok daha önemli.
Kokulu gelen siparişler kişilerin zevk ve uyarılma tepkisini %90 oranında artırdı.
Yani bu şekilde kokulu gelen kargolar bizi daha da heyecanlandırıyor ve alışveriş yapma isteğimizi artırıyor.
Kutuyu açtığım zaman güzel kokuyorsa eğer alma isteği uyandırıyor.
Aynı firmadan tekrar istekle alışveriş yapabilirim.
Sonuçlar anketlerle de desteklendi.
Anketlerle karşılaştırdığımızda bu oran %92 oranında aynı çıktığını söyleyebilirim.